Yepyeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz iyisinizdir umarım. Bugün sizlere başlıkta da görebileceğiniz üzere Chainlink Coin'inin analizlerini yapacağım. Bir aylık serüven açtım sizlere. Bir aylık bir grafik üzerinden Chainlink nedir, ne değildir, ne kadar yükselebilir bunları gayet akıcı bir şekilde hepinizin anlayacağı bir dilde anlatacağım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Dostlarına bir sohbet videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar izleyici sayımız her geçen gün daha çok artıyor. Bunun için çok mutluyum. Yaptığım işte başarılı olduğumu görmek insana çok güzel moral ve gurur veriyor. Bunun için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmadan izleyen kardeşlerim varsa kanala abone olarak beni daha çok mutlu edebilir. Arkadaşlar ne kadar çok yükselirsek o kadar sağlam analizler gelir, o kadar da çok video gelir. Ne kadar çok moral olursam o kadar çok videoya da yansıyacaktır bu. Şu anki gülümsememi videoda görebilirsiniz. Kamera olmasa da bu gülümsememi gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Hadi hep beraber kanala abone olup videoya da like atalım, bildirimleri de açalım. Gelin hep birlikte analizlerimize geçelim. Dostlarım biliyorum ki şu anda herhangi bir coin'e yatırım yaptıysanız bu yatırımınız birazcık zarar etmiş olabilir. Sebebi ise coin'lerin bir düşüş mevsimine denk geldik. Çok yükseldiler. Bir anda boğa sezonuna düşüp bir anda ay sezonuna kadar düştüler. Ben şu anda bu coin'leri ay sezonunda diye düşünüyorum. Gerçekten sert düşüşler değil. Daha da beklediğim coin'lerde çok daha sert düşüşler olacak. Bunu da bir sonraki videoda yapacağım. Ee, zarar ettiyseniz lütfen sabırlı olalım arkadaşlar. Her düşüşün bir çıkışı vardır. Her çıkışın bir düşüşü vardır. Yatırım işine girdiyseniz bu iki cümleyi kafanıza yazın. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Siz varsayalım ki herhangi bir coin üzerinden örnek veriyorum. Kaldırdınız, işte misal veriyorum iki yüz liradan coin aldınız, yüz elli liraya düştü. Ya zararın nereden neresinden dönersem döneyim bozdurayım da şunu en azından elli lira bir zarar edeyim derseniz bu işe neden girdiniz? Siz bu işe girdiyseniz kar yapabilmek için. Kimse parasını zarara vermez ki arkadaşlar. Kar yapmak istiyorsanız sabırlı olacaksınız. Baran kardeşinizi dinleyeceksiniz, arkanıza yaslanacaksınız, bekleyeceksiniz. Kesinlikle de yatırım tavsiyesi içermiyorum ama bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Gelin hep birlikte analizlere bakalım. Chainlink'in bir aylık göstergelerini açtım sizlere. Gelin bu bir ayda bu bize neler yapmış neler neler. Onu hep birlikte inceleyelim. Bayağı bir sirkülasyondan gideyim. Buralar nereler? Evet.
Her düşüşün bir çıkışı, her çıkışın bir düşüşü. Bunu gelin hep birlikte sağlamlaştıralım. Bunu söylemeden önce Chainlink'in bir analizinde küçük bir hatırlatma yapacağım. Chainlink çıktığı ilk günden beri her zaman şunu yapmıştır. Yükselip düşmüştür. Düştükten sonra daha çok yükselmiştir. Düştükten sonra daha çok yükselmiştir. Bakın şuradan on üç liraya kadar düşüyor. Aradan kaldırıyor. otuz liraya kadar atıyor. Çok düşüyor. Bir anda atıyor kendini. Attıktan sonra düzeltmelere gidiyor. Tıpkı şu anki gibi. Bakın. Şuradan ne kadara çıkmış? otuz liraya. Sonra bir düzeltmeler tıpkı şu anki gibi yüz kırk liradan yüz on liraya kadar düzeltme yaptı şu an. Hatta yüz kırk altı liradan yüz on liraya kadar düzeltme yaptı. Bu arada bir önceki videomu izleyen dostlarım çok iyi görmüştür. Link doksan beş liradayken biraz yükseleceğini söylemiştim. Yükseldikten sonra küçük bir düzeltme, ardından tekrardan yükseleceğini söylemiştim bir önceki videoda. Link dün geceyi yüz yirmi lirayla kapatmıştı en yüksek. doksan beş liradayken söylediğim linki yüz yirmi liraya kadar tahmin edebildik. Bunu da söylemeden geçmeyeyim dedim. Evet, Chainlink hayatı boyunca hep aynı senaryoyu çizmiştir. Bu senaryo nedir? Yükselip düşme senaryosu. Bir anda düşüp daha fazla yükselen senaryosuna hoş geldiniz. Bakalım. otuz liraya kadar yükseliyor. Hop bir anda selamünaleyküm deyip yirmi üç liraya kadar düşüyor. Sonra tekrardan bocalıyor. Tıpkı şu anki gibi bocalıyor bocalıyor. Tekrardan bir kırılım noktasına ulaşıyor yirmi dokuz lira. Sonra sert bir düşüş yapıyor. Tıpkı yüz kırk liradan doksan beş liraya kadar düştüğü gibi. Bakalım. Şuradan otuz liradan hop merhabalar deyip gününü yirmi liraya açıyor. on lira zarar. Büyük bir zarar. Sonra tekrardan kırılımları gösteriyor gösteriyor. Düşüyor yükseliyor. Bakın. Yükseliyor şuradan. Şuradan güzel bir eğilim yakalıyor. yirmi beş liraya. Sonra hemen diyor ki küçük bir düzeltme yapmalıyım. yirmi üç liraya düşüyor. Sonra tekrardan bir çıkıyor yirmi yedi liraya. Sonra tekrardan düşüyor. Bakın hep aynı senaryo. Düş, yüksel, düş. Sonra yirmi dört liraya kadar düşüyor. Sonra tekrar bir yükseliyor otuz liraya. Sonra düşüşler, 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 düşüşler. on liraya kadar Chainlink düşüyor. Ardından şöyle bir diyor ki artık mevsimim geldi. Boğa sezonuna giriyorum diyor. Bir yükseliyor on liradan yirmi beş liraya kadar. Sonra hep aynı senaryo. Küçük bir düşüş yirmi lira. Büyük bir yükseliş otuz lira. Sonra hemen bir akabininde düşecek. otuz liradan hop bir düşüyor yirmi beş lira. Sonra tekrardan bir yükseliyor otuz bir lira. Sonra böylece bir boğa sezonuna nasıl girmiş? Gelin bakalım boğa sezonuna giriş anına. Tıpkı şu an bizde olduğu gibi yüz kırk yedi liradan doksan beş liraya düştüğünde analizler bu şekildeydi. Bakın şurada bir düşüş söz konusu. Düş, şurayı şu anki güncel doksan beş olarak hesaplayın. Sonra küçük bir kırılımlar, düşüşler, kırılımlar, kırılımlar, kırılımlar desteklere kadar zorlamış. Sonra birinci direnç, ikinci direnç, üçüncü direnç derken üçüncü dirençten sonra bir yükselişe bir geçmiş. Şurada altmış lirayı görmüş. Sonra küçük bir düzeltmeler her zamanki gibi altmış liradan kırk beş liraya kadar düşmüş. Bu olağan şeyler linkin doğayanında var. Sonra tekrardan aynı hareketleri bir yakalamış. Şurada bir yükseliyor.
Şurada küçük bir düşüş oluyor. Sonra düşüşten sonra altmış altı liradan bir yükseliyor yüz yirmi liraya kadar. Sonra hemen düşüyor akabininde. Çünkü Link'in doğayanı bu. Yükseldikten sonra düşecek, düştükten sonra yükselecek. Sonra bir düşüyor seksen sekiz liraya, ardından bir çıkıyor arkadaşlar yüz elli bantlarına kadar. yüz elli bandını tam olarak görmedi de yüz kırk yedi bandını gördü. Bakın tıpkı şunun gibi. Şuraya bir bakın. Şurada yüz yirmi mi? Tekrardan bir düşüyor doksan ikiye. Şurada ne oluyor? yüz kırk yediden bir düşüyor doksan üçe. Aynı değil mi? Bu senaryo aynı değil mi sizce de? Doğru bildiniz. Senaryo aynı senaryo. Peki bundan sonra ne olacak? Buradan bir kırılım yakalayacak, tekrardan eski bantlarına kadar gelecek. Eğer o kırılımı düzgün bir şekilde yakalarsa yakın zamanda Link yüz kırk liraya, yüz kırk lirayı bir zorlayıp yüz elli liraya bir gelirse Karayip Korsanları gibi bütün adalar bizim olacak arkadaşlar. Sabrın sonu selamettir. Bu videoda yatırım tavsiyesi değildir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Küçük bir hatırlatma yapıyorum. Yatırım yapmış olduğunuz coin'in durumlarını öğrenmek istiyorsanız yorum kısmından hangi coin'e yatırım yaptıysanız onu yazıp analizlerimi bekleyebilirsiniz. Sevgiyle selamlıyorum. Esen kalınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.